Değerli misafirler, ülkemizin akıllı ulaşım sistemleriyle tanışması ilk olarak elektronik ücret toplama sistemleriyle başladı diyebiliriz. Otoyol ve köprülerde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk olarak O G S uygulanmaya başlandı. Daha sonra ise sürücülerin yanlarında taşıyabilecekleri elektronik kartlar ve ödem elektronik kart, kartlarla ödeme yapılmasını sağlayan kartlı geçiş sistemi dediğimiz K G S sistemi devreye alındı. bir Şubat iki bin on üç tarihinden itibaren ise K G S tamamen kaldırılarak H G S yani hızlı geçiş sistemi uygulaması başladı. Aynı ko-, aynı konuşmamın başında değindiğim tuğlaları üst üste koymak gibi hep gelişmekte daha iyi olan sisteme geçiş yaptık gelişerek. Artık hepimizin en kıymetlisi zaman. Yani hiçbirimiz bir yerde beklemek istemiyoruz. Onun için de biz serbest geçiş sistemini hayata geçirdik. Artık büyük şehirlerde uygulamaya koyduğumuz serbest geçiş sistemini yakın yakında ülke genelinde de inşallah yaygınlaştıracağız. Bir tak vasıtasıyla araç sahiplerimizin hiçbir bekleme yapmadan köprülerden, otoyollardan geçiyor ve geçmeye de devam edecekler. Saygıdeğer misafirler, bakanlığımız tarafından ülkemizde akıllı ulaşım sistemlerinin planlanması, tanımlanması, yaygınlaştırılması ve entegrasyonu sağlanması adına bir çerçeve sunan Ulusal A O S Mimarisi geliştirme çalışmalarımızı tamamladığımızı sizlere bu vesileyle bildirmek istiyorum. Ülkemizin ulusal A O S mimarisi oluşturma sürecinde dünya literatür taraması ve iyi uygulama örneklerini inceleyerek ülkemizin mevcut ihtiyaçlarını ve gelecek perspektifini dikkate aldık. Aynı zamanda A O S mimarisini yerelleştirme ve özgünleştirme çalışmaları ile ilgili hizmet paketlerini de belirledik. Ulusal A O S mimarisine ait mimari katmanların, hizmet paketlerinin ve mimari yazılım aracının yer aldığı bir ulusal A O S platformunu da yakında kamuoyunun hizmetine sunacağız. Söz konusu platformda A O S sektörüne ait projeler, mevzuat, ulusal ve uluslararası alanda yapılan çalışmalar ve etkinlikler de yer alacak. Bu çalışmalarla ülkemizde A O S uygulamalarının yaygınlaştırılmasında kullanılacak standartları ve haberleşme çözümlerini belirledik.
Mevcut haberleşme yapılarının coğrafi koşullar nedeniyle uygun olmadığı durumlarda A O S sistemlerinin uydu üzerinden birbiriyle haberleşmesini sağladık. TürkSat'la birlikte mobil sabit antenler ile karada hareket halinde uydu iletişim antenleri geliştirdik. Yapay zeka, derin öğrenme, Hyperloop, blok zincir, nesnelerin interneti, bulut bilişim gibi yenilikçi teknolojilerin gelecekte ülkemizin A O S politika ve uygulamaları üzerinde potansiyel etkilerine yönelik detaylı raporlar hazırladık. Otonom araç, araç araç, araç altyapı, haberleşme teknolojileri gibi yeni nesil teknolojilerin takibi amacıyla ülkemiz için ilk örnek çalışma olacak kooperatif akıllı ulaşım sistemleri uygulama koridorunun kurulması çalışmalarına da başladık. İstanbul'da Hasdal ve İstanbul Havalimanı arasında kurulacak koridor ile kazaların ve trafik sıkışıklığının azaltılması, trafik güvenliğinin sağlanması, yakıt tüketimi ve çevresel olumsuz etkilerin azaltılmasını amaçlıyoruz. Değerli katılımcılar, son yıllarda akıllı ulaşım sistemleri alanında ortaya çıkan otonom araçlar ve akıllı hareketlilik gibi yeni trendler şehir içi ve şehirler arası yollarda kullanılması amacıyla çalışmaların yoğunlaştırılmasına da tanık oluyoruz. Bu sistemle trafiğin anlık olarak izlenmesiyle elde edilen veriler akıllı ulaşım sistemleriyle arşivleniyor, arşivleniyor ve yeniden kullanılabiliyor. Yine yapay zeka destekli sistemler sayesinde de çeşitli ulaşım analizleri yapılarak trafik akışlarının önemli ölçüde iyileşmesi sağlanıyor. Anlık trafik akışları planlanabiliyor. Büyük şehirlerde otopark pro- problemlerinin çözümlenmesi, zaman ve yakıt tasarrufunun sağlanması, çevresel olumsuz etkilerin azaltılması amacıyla elektrikli araç şarj istasyonlarını da içerecek şekilde akıllı otopark projeleri de devam ediyor. Öte yandan bilgilendirme sistemleriyle toplu taşıma, trafik ve hava durumu gibi bilgilerin anlık olarak durakta bekleyen veya otobüs içerisinde seyahat eden yolcularla paylaşılmasıyla ulaşım daha verimli, daha konforlu hale getirilebiliyor.
Bakanlığımız tarafından geliştirilen Türkiye Kart Ödeme Sistemi çalışmalarıyla ulusal hareketliliğin ve çevresel sürdürülebilirliğin sağlanmasına yönelik projelerimiz de hız kesmeden devam ediyor. Türkiye Kart sayesinde farklı şehirlerde aynı toplu taşıma kartı ile mobil uygulama ile ödeme yapmak mümkün hale gelmiştir. Konya başta olmak üzere pilot şehirlerimizde Türkiye Kart hayata geçirilmesi için P T T tarafından çalışmalar devam ediyor.